Oynuyoruz bugün Arda abisinin canları. Saklambaç. Benim tek yaşam kaynaklarım. Sizi çok seviyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklanmayan ebe. Bu hidayet için buradan. Deniz gördüm. Kaç, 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 kaç. Meyra beni sobeledi. Meyra nasıl sobeledin sen beni?
Evet. Söyleme.
Hadi bir daha sayıyorum.
Şimdi beni.
Hadi say.
Bakar mısın? Oraya sen o, oraya sokuyorsun, tamam mı?
Tamam hadi.
Yıldız. Kes. Orada da bak. Dolapta olayım.
Çok tatlı değil mi? İşte kalbim böyle.
Neredesin? Ve a.
Seni sobeleyeceğim. Hidayet koş sobele.
Evet. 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 Hadi.
Deniz kaldı bir tek. Deniz'i de bulalım.
Sen yap. Ben ebeleyeceğim burada ben. Deniz. Yapalım.
Ne yapıyorsun sen çamurun içinde? He?
Evet.
Nasılsın Devrim amca?
Ne yapıyorsun çamurun içinde?
Evet.
Deniz sobele koş.
Evet. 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 Çok şaşırdım be.
Söylüyorum dede su versin sana.
Ben doktorla oynayacağım.
Meyra yavaş Meyra. Hadi Deniz sayıyorum.
Hidayet. Gel buraya. Sil ayağını gel. Ayağını sil.
Saklama.
Hadi sayayım mı? iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Ama benim adım.
Hidayet oynayacak mı, bir şey istiyor musun?
Gücümü girdi.
Deniz gördüm. Dur. Meyra yavaş Meyra dur. Deniz sobele. Koş.
Koş Deniz koş. Oynamıyor mu?
Yiyorum.
Hadi sabale. Bak araba kaza yapmış ya. Şuradaki araba kaza yapmış.
Kızım.
Hı hı. Çarpmış. Oruçluyum ya bir de. Amin amin. Deniz sabale.
Tamam.
Koş.
Tabii.
Şimdi oynayalım. Siz çok sever.